Evet değerli Tercüman T V izleyicileri, e, Nizip'imiz Güzide Okullarından İmam Hatip Lisesi Müdürü Halil Çetin Bey ile bugün programımız olacaktır. Öncelikle Halil Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Size hoş geldiniz.
Evet, kısaca bizi Nizip Tercüman T V izleyicilerine tanıtabilir misiniz?
Evet, ben de tebrik ve teşekkürlerimi sunuyorum Tercüman T V'ye, Tercüman Gazetesi'ne. Çünkü Nizip'in e, sosyal, kültürel, ekonomik, daha değişik alandaki hususlarla ilgili çok güzel yayınları var. Ben de teşekkür ediyorum sizlere bu anlamda. Efendim, Nizip Anadolu İmam Hatip Lisesi, Nizip'in hatta Gaziantep'in kadim okullarındandır. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında eğitim öğretimi açılmış. Ben de bu okul mezunuyum. Bu okulun ikinci mezunlarındanım. Cenab-ı Hak nasip eyledi. Burada hem okumayı hem de çalışmayı nasip etti bize. İki yıldır bu okuldayım. Tabii önceki bütün çalışanlara da minnettarız, teşekkür ediyoruz. Herkes kendi gücü oranında çalışma sergiledi. Biz de elimizden geldiği kadar okulumuzu, o kadim okulu yeniden eski yapısına döndürmek için gerek fiziksel olarak gerekse akademik olarak bir şey yapmaya çalışıyoruz. Siz de herhalde girişte görmüş, gözlemlemişsinizdir. Değerli Nizipli hayırseverlerin desteğiyle, yardımıyla okulumuzdaki fiziksel değişim ve dönüşümü iki yıldan beri yapmaya çalışıyoruz. Bir şey oldu gibi. Bu sene de e, okulumuz Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu oldu. E, bu da özellikle Adalet Bakanımız Sayın Abdülhamit Gül Beyefendi'nin, yine Milli Eğitim Bakanlığı'nda Özel, Özel Öğretim Genel Müdürü Sayın Mehmet Nezir Gül hocamızın, yine Sayın Milletvekili Ali Şahin Bey'in, daha birçok bu anlamda dostumuzun, Nizipli hemşehrilerimizin gayretleriyle okulumuz Nizip İmam Hatip Lisesi Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu oldu. Bu çok büyük bir gelişme. Ne demektir bu? Artık e, seçkin otuz öğrencimiz merkezi sınav sistemiyle okulumuza gelecek, okulumuza yerleşecek. Dolayısıyla hem program olarak hem öğrenci kalitesi olarak okulumuz önemli bir noktaya geldi. Bu anlamda teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Ee, e, peki Halil Bey, koronavirüsüyle ilgili görüşlerinizi alabiliriz. Şu anda gündemde.
Evet. Yani hem ülke hem de dünya gündemini az da olsa takip ediyoruz. Kanaatimi söylüyorum, herhalde dünyada bu virüsle mücadelede en güzel çalışmayı ortaya koyan ülke Türkiye. Hem halkımızı gözlemliyorum, nadirden de olsa olabilir ama çoğunluk itibariyle devletin verdiği emirlere, komutlara, plana uyuyor. Sokağa çıkmamaya çalışıyor, temas etmemeye çalışıyor, sosyal mesafeyi korumaya çalışıyor.
Umudum odur ki çok kısa zamanda inşallah Cumhurbaşkanımızın dediği gibi çifte bayram yaşayacağız. İnşallah bunu kurtulacağız.
İnşallah. Peki sizce okullar açılır mı? Ne zaman açılır?
Bu benim yetkimde değil.
Yani tahmininiz.
Sayın Milli Eğitim Bakanımızın yetkisinde, hatta Cumhurbaşkanımızın yetkisinde.
Evet.
Umudumu, yani ümidimi söylüyorum. Bakan Bey'in demecine göre söylüyorum. Herhalde çifte bayram dendiğine göre onların bildiği bir tarih vardır.
Evet. Evet. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, programımızı burada noktalıyoruz. Ee, Halil Çetin Bey'e e, evet, buyurun.
Ben, affedersiniz, ben bu arada sizin vesilenizle de e, bu sene L G S'ye girecek olan sekizinci sınıf öğrencilerimizi mutlak surette okulumuza gelmelerini e, istirham ediyorum. Gelsin önce bir okulu görsünler.
Aynen.
Onlar için özel ortamlar hazırlamışız ve okulumuzu tercih etsinler. Çünkü bu okul e, tek tek saymaya gerek yok. Belediye başkanları, milletvekilleri, e, bakanlar, genel müdürler, akademisyenler yetiştirmiş. Türkiye'nin her tarafında sayısı bu anlamda buranın mezunları görev görüyor. Türkiye'yi daha ileri gitmek için çaba sarf ediyor. Ben de buradan mezun olduğuma göre yani en olanından evet birçok profesörümüz var, birçok doktorumuz, eczacımız, kaymakamımız, bakanımız var vesaire.
Evet. Güzel.
Bu anlamda bu otuz kişilik öğrencimizi de inşallah geleceğin bakanı, milletvekili yapmaya adayız.
İnşallah, inşallah. Çok güzel.
Evet.
Evet, biz bugün İmam Hatip Lisesi Müdürü Halil Çetin Bey ile konuğumuzdu. Evet, çok teşekkür ediyoruz konuk olduğu için. Evet, bir son, bir sonraki programda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Sunucunuz Fatma Ateşi.
Yani